Süpermen denince aklınıza ilk ne geliyor? Muhtemelen Krypton'un son çocuğu, değil mi? İşte bugün o fikri alıp tamamen yıkıyoruz çünkü sizi Süpermen'in çok daha ötesine, devasa bir aileye, yani Superman hanedanlığına götüreceğiz. Tamam, hadi konuya direkt girelim. Yıllardır Süpermen'i Krypton'un son çocuğu diye bildik. Peki ya size bunun hiç de doğru olmadığını söylesem? Ya onun hikayesi bir bitiş değil de nesiller boyu sürecek devasa bir başlangıçsa? Çünkü işin aslı Süpermen'in hikayesi bir kişinin değil bir ailenin hikayesi. Ve dürüst olalım, çizgi roman soy ağaçları evet biraz kafa karıştırıcı olabiliyor ama merak etmeyin, bu labirentte size yolu biz göstereceğiz. O zaman en baştan başlayalım, her şeyin başladığı yerden. Krypton'dan Kansas'a uzanan o bildiğimiz çekirdek aile ağacıyla. İşte hanedanlığın temelini burada görüyoruz. Hikaye Krypton'da başlıyor. Bilim insanı Jor-El, gezegeni yok olmadan saniyeler önce tek oğlu Kal-El'e bir kapsülle dünyaya yolluyor. Sonra ne oluyor? Kapsül Smallville'e düşüyor ve iyi kalpli Kent ailesi onu bulup Clark adıyla kendi çocukları gibi büyütüyor. Yıllar geçiyor, Clark Metropolis'e gidiyor ve orada yıldız muhabir Lois Lane'e aşık olup evleniyor. Ve günümüze geldiğimizde ise onların da bir oğlu var. Yeni Superboy, Jon Kent. İşte bu, hepimizin bildiği ve sevdiği o çekirdek aile. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Hatta asıl ilginçleştiği yere şimdi geliyoruz. Klonlar, kuzenler, kopyalar. Hazır olun çünkü bu pek alışıldık bir aile değil. Şimdi sıkça birbirine karıştırılan iki önemli karaktere bakalım. Krypton'un kızları. Soldaki Supergirl yani Kara Zor-El, o Superman'in bildiğimiz evreninden yani ana gerçeklikten gelen öz kuzeni. Sağdaki ise Power Girl yani Kara Zor-El, o da Superman'in kuzeni ama Earth iki adında bir paralel evrenden geliyor. Yani temelde aynı kan, sadece farklı gerçeklikler. İşte çizgi romanların güzelliği bu. Ve aile dediğimiz şeyin illa kan bağıyla olması gerekmiyor, değil mi? Mesela Superboy yani Kon-El'e bakın. Kendisi tamamen bir laboratuvar ürünü. Superman'in ve onun baş düşmanı Lex Luthor'un D N A'larının bir karışımından yaratılmış bir klon. Sonra bir de işin tuhaf tarafı var. Superman'in her şeyin tersini yapan kusurlu kopyası Bizarro ve Eradicator adında atalarından birinin yarattığı antik bir Krypton yapay zekası. Garip değil mi? Ama hepsi bir şekilde El ailesinin bir parçası. Şimdi günümüzden biraz uzaklaşıp zamanda dev bir sıçrama yapalım. Superman soyunun binlerce yıl sonraki o destansı geleceğine doğru bir yolculuğa çıkalım.
Peki bu hanedanlık resmi olarak nasıl başlıyor? Cevap, D C One Million gibi efsanevi bir hikayede gizli. yirmi birinci yüzyılın sonlarına doğru artık ölümsüzleşmiş olan Superman, evreni keşfetmek için dünyadan ayrılıyor. Ama gezegenini asla korumasız bırakmaz. Pelerinini ve görevini varisi olan Superman Secundus'a devreder. İşte bu an, bu devir teslim, her şeyi başlatan o büyük adımdır. Peki bu Superman hanedanlığı tam olarak ne anlama geliyor? Tanımı aslında çok net. Kal-El'in soyundan gelen ve onun kahramanlık mirasını binlerce yıl boyunca sürdüren bir soy. Yani artık olay tek bir kişiyle ilgili değil. Bu nesiller boyu süren bir sembol, bir görev haline gelmiş durumda. Bu uzun yolculukta öyle bir an var ki her şeyin değiştiği bir dönüm noktası. Ve o da yedi yüzüncü yüzyıl. İşte bu dönemde ailenin güçleri akıl almaz bir şekilde evrimleşiyor.
Peki bu nasıl oldu? Bu inanılmaz güç artışının arkasında ne var? Gelin adımlara bakalım. Birincisi, altmış yedinci yüzyıldaki Superman, bildiğimiz gerçekliğin ötesindeki beşinci boyuttan bir kraliçeyle evleniyor. Bu evlilik sayesinde soyuna on tane yepyeni uzaylı duyusu ekleniyor. Ama asıl bomba şimdi geliyor. Tam altmış sekiz bin yıllık yolculuğunun ardından orijinal Superman geri dönüyor ve evimiz olan güneşin içine yerleşiyor. Orada soyuyla bir anlaşma yapıyor. Siz dünyayı korumaya yemin edin, ben de size bunca zamanda kazandığım akıl almaz güçlere erişim izni vereyim. İnanılmaz bir anlaşma, değil mi?
Aslında hanedanlığın tüm felsefesini şu cümle mükemmel bir şekilde özetliyor. Süpermen'in soyundan gelenler, atalarının evlat edindiği gezegeni yüzyıllar boyunca korumaya devam eder ve her nesilde en az bir Süpermen ortaya çıkar. Bu, nesilden nesile devredilen, hiç bitmeyen bir nöbet gibi. Ve bu soyun ne kadar ama ne kadar uzağa gittiğini görmek isterseniz sizi sekiz yüz elli üçüncü yüzyıla götürmem lazım. Karşınızda geleceğin adalet takımının, yani Adalet Lejyonu Alfa'nın lideri Kal Kent, hanedanlığın dayanıklılığının ve gücünün canlı kanıtı.
Peki, tamam. Bütün bu karmaşık aile ağacı, bu binlerce yıllık miras neden bu kadar önemli? Bütün bunların asıl anlamı ne?
Çünkü hanedanlık fikri, Süpermen'in hikayesini alıyor ve temelinden değiştiriyor. Onu gezegenini kaybetmiş birinin hüzünlü hikayesi olmaktan çıkarıyor.
Ve onu hiç bitmeyen, kalıcı bir umut mirasına dönüştürüyor. Yani köklerini kaybetmiş o son göçmenin öyküsü, binlerce yıla yayılan dev bir ailenin atası olma hikayesine dönüşüyor. Perspektifi tamamen değiştiriyor.
Ve bu da bizi en temel soruya getiriyor, değil mi? Ya bir kahramanın en büyük gücü o inanılmaz fiziksel kuvveti değil de ilham verdiği aile ve yarattığı gelecekse? Belki de Superman'in mirası tam da budur. Bir kahramanın asıl gücünün yumruklarında değil, ilham verdiği gelecekte yattığını bize hatırlatmasıdır. Bizimle bu derin yolculuğa çıktığınız için teşekkürler.